Canlı yayın mı var?
Evet, var tabii.
Hello.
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 Nasıl? Ben bilmiyorum bile.
TikTok.
Aa, ya aynı aslında Instagram mantığı yani. Aynı Instagram gibi.
Peki TikTok'ta çektiğin videolar Instagram gibi şey oluyor mu?
Aslında burada ne oluyor?
TikTok'a hiç girmedim.
Ben de hiç.
E, aynı mantık, aynı mantık.
Yani bilmiyorum TikTok.
Yani ben anlatacağım.
O zaman merhabalar.
Ben anlatacağım ondan sonraki bu sonraki yayınlarda daha aktif oluruz herhalde. Hı.
Soru soruyorlar mı?
Soru şu an çok hızlı akıyor.
Hayır, yani böyle soru, soru alabilir misin TikTok'ta?
Abi TikTok TikTok şeyden daha hızlı akıyor Instagram'dan. Şu an hani çok yoğun burası.
Ha, okuyabiliyor musun böyle?
Ee, şu anda tabii şey, soru varsa sorun, sorayım.
Anıl mi?
Soru var mı? Tamam. Soru var mı? Evet, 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 evet. Yok. Asla şu an soru göremiyorum. Mutlaka soru cevap şeyi vardır. Burada bir şeyler çıkıyor. Aa, mesela.
Ha, bas.
Bak sen de yeni keşfediyorsun.
Evet. E, keşfetme şu an değil. Ee, film güzel geçti mi? Yeni bölüm nasıl?
Bu akşamki bölüm efsane.
Aa, hakikaten çok iyi ama ya.
Çok güzel bölüm.
Çok komik bölüm oldu. Güzel bölüm oldu. Evet. Kaç saat çalışıyorsunuz? Uzun saat çalışıyorlar. Şimdi ben TikTok'u bir anlatayım onlara. Ben de tam bilmiyorum ama bildiğim kadarını anlatayım. Ondan